Eskişehir'e bir takım ziyaretlerde bulunmak üzere gelen Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Eskişehir Sanayi Odası Başkanı Celalettin Kesikbaş'la yönetim kurulu üyeleri tarafından karşılanan Demir ardından toplantı salonuna geçti. Burada iş adamlarıyla savunma sanayisine yönelik hizmet veren Eskişehir'deki işletmelerin katkıları konuşuldu.
Başkanlığımız üretim güçlerimizin modernizasyonu ve savunma sanayimizin geliştirmesiyle
Toplantı sırasında konuşan Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, son beş yılda savunma sanayi ihracatı yüzde otuz artarken ithalat yüzde altmış geriledi dedi.
son beş yılda savunma sanayi ihracatımız SIPRI verilerine göre yüzde otuz artarken ithalatımız yaklaşık yüzde altmış gerileme gösterdi. Bu durum savunma sanayinde bağımsızlık hedeflerimize ulaşmamız konusundaki kararlılığımızın göstergesidir. Hatta şunu da diyebilirim. Eğer ki biz çok yıllar önce temin ettiğimiz yabancı kaynaklı sistem, platform ve ürünlerin idamesi ile ilgili bağımlılığımızdan da kurtulabilseydik bu oranların çok daha değişik olacağını görebilirdik. Yani ithalat miktarımızın çok daha azaldığını görmek mümkündü. Tabii ki savunma sanayi ülkemiz için çok stratejik bir öneme sahip. Buradaki bizim rolümüz bu projeleri milli eksenli, milli teknoloji hamlesi adını verdiğimiz ideal ve hareket doğrultusunda yerli ve milli sistemleri donatmak.
Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, ziyaret gerçekleştirdiği Eskişehir'deki firmalarda da incelemelerde bulundu. Demir, gittiği yerlerde üretilen savunma sanayi ürünlerini inceledi.